Şimdi string fonksiyonlarına giriş yapacağız. Nedir hocam bu string fonksiyonlar diye sorarsanız olayı şöyle değerlendirmek istiyorum. Şimdi biz string metinsel değerler dediğimiz yapıları gördük. Metinsel değerler sizce arkadaşlar sadece metinsel olacak değerler mi? Hayır. Üzerinde işlem yapılması gereken değerler olabilir mi? Olabilir. Örnek vermek gerekirse sen bir şiir koydun, metinsel bir değişkeninde bir şiir var. Şimdi istatistiksel çalışma yapman gerekebilir. Örnek veriyorum, kaç tane kelime var? Bu soruyu sorman gerekebilir. Ya da kaç tane A var? Ya da diyelim ki içinde keza kelimesi geçiyor mu diye araman gerekebilir. Velhasıl kelam sonu şöyle başlıyor mu, başı şöyle başlıyor mu, sonu şöyle bitiyor mu gibisinden sorular sorman gerekebilir. Bütün harflerini büyütmen gerekebilir, küçültmen gerekebilir. Belirli bir değer aralığını elde etmen, değer aralığındaki değeri çıkarıp üzerinde işlem yapman gerekebilir. Silmen gerekebilir, eklemen gereken noktalar olması gerekebilir vesaire. Yani string dediğin değer salt değerden öte üzerinde neredeyse veri bilimine dayanacak işlemler yapabileceğin onlarca operasyon barındırabilecek bir değerdir. Dolayısıyla arkadaşlar bu operasyonları yapmamızı sağlayacak fonksiyonlara da string fonksiyonları diyoruz. String fonksiyonları uzun lafın kısası string üzerinde işlemler yapmamızı sağlayan fonksiyonlardır. Bitti. String üzerinde işlemler yapmanı sağlayan fonksiyonlar. Şimdi ben efektif açıdan genellikle kullanılanların hemen hemen hepsini yazdım buraya. Ama elbette ki gene kullanılanlardan buraya yazmadığımda vardır, olacaktır. Yani siz şunları %100 kullanacaksınız ama %100 bunlardan ibaret değil. Elbette ki 5'lik 10'luk bir dilimde kalmıştır. Velhasıl ama bunlar gerçekten arkadaşlar çok aktif kullandığımız fonksiyonlar. Özellikle bunları seçtim. Özellikle bunların arasından da hangileri önemli olduğunu dersin sonunda çizeceğim. Yani öğreneceğiz hepsinin neyin neye yaradığını ama kesinlikle bilmemiz gerekenler şudur şudur diye işaretleyeceğim. Tamam. Şimdi sırayla başlayalım. Neyin ne olduğunu tek tek incelemeye başlayalım. Ele alalım arkadaşlar.